Bilardo Muğla İl Kontenjan Turnuvası'nda dereceye giren sporculara ödülleri düzenlenen törenle verildi. Oasis Bodrum içerisindeki Akademi Bilardo'da dört gün boyunca süren turnuva çekişmeli maçlara sahne oldu. dört günün sonunda dereceye girenlere ödülleri düzenlenen törenle verildi. Türkiye Bilardo Federasyonu Muğla İl Temsilcisi Hasan Pamuk törende yaptığı konuşmada Oasis Bodrum Genel Müdürü Özgen Özyurt'la çalışanlarına teşekkür ederek şunları dile getirdi.
Katılanlara teşekkür ediyor. Davetli olan herkese teşekkür ediyor. Dereceye girenleri ve diğer arkadaşları Ankara'da turnuvaya bekliyor. Başarılarınızın devamını diliyor. Ayrıca, ayrıca kontenjan turnuvaları bu son turnuva itibariyle bitmiştir. A B C klasmanında C free olmak üzere, C katılım serbest olmak üzere B ve, B ve A'da e, klasmana göre turnuvalar e, yapılacaktır. Bundan sonra sistem değişti, bilgilerinize. Gönül ister ki bireysel sporların emeğinin karşılığı olan maddi sıkıntıları kısmen de olsa giderebilmek, ama elimizdeki insanlar bu, bu senede tasarruf tedbirleriyle turnuvamızı dört güne sığdırdılar. Biraz aşırı maç yaptınız. Ama bütün güzelliğinizle turnuvayı dört günde kazasız, belasız, sorunsuz, kavgasız, hiçbir şey olmadan bitirdiniz. Ayrıca hepinize teşekkür ediyorum ve kutluyorum.
üç bant disiplininde birinci Mustafa Özbay, ikinci Muharrem Kılınçkan, üçüncü Uğur Kurucu, dördüncü Şenol Şengül, beşinci Gökhan Hamdemir oldu. Amerika Bilardo dokuz top disiplininde birinciliği Göker Sancak, ikinciliği Ahmet Oktay Ceran, üçüncülüğü Aydın Mescioğlu, dördüncülüğü Yusuf Özarslan elde etti. Dereceye giren sporcular Ankara'da düzenlenecek Türkiye Şampiyonası'na katılacak.